İyi geceler güzel insanlar. Bugün dokuz Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi, saat şu anda yirmi iki yirmi dokuz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak eksi iki virgül doksan altı, Şanlıurfa iki virgül doksan üç, İzmir beş virgül yetmiş üç, İstanbul dokuz virgül kırk beş, Çorum eksi bir virgül elli beş, Çankırı eksi üç virgül otuz yedi, Çanakkale dokuz virgül on sekiz, Zonguldak iki virgül dokuz, Yozgat eksi bir virgül yetmiş dört, Yalova sekiz virgül elli iki, Van eksi yedi virgül on yedi, Uşak üç virgül seksen dört, Tunceli eksi sıfır virgül elli sekiz, Trabzon iki virgül sıfır beş, Tokat eksi dört virgül sıfır dokuz, Tekirdağ dört virgül altmış dört, Sivas eksi altı virgül altmış beş, Sinop bir virgül kırk dört, Siirt bir virgül yetmiş sekiz, Samsun yedi virgül yetmiş yedi, Sakarya altı virgül seksen altı, Rize eksi yedi virgül doksan dokuz, Osmaniye yedi virgül otuz bir, Ordu eksi bir virgül yetmiş iki, Niğde eksi üç virgül sıfır üç, Nevşehir eksi iki virgül kırk dört, Muş eksi altı virgül doksan dokuz, Muğla dört virgül iki, Mersin dokuz virgül kırk üç, Mardin bir virgül iki, Manisa beş virgül kırk üç, Malatya eksi dört virgül doksan yedi, Kırşehir eksi bir virgül elli beş, Kırıkkale eksi üç virgül otuz dört, Kırklareli dört virgül altmış sekiz, Kütahya bir virgül kırk sekiz, Konya eksi sıfır virgül sıfır bir, Kocaeli altı virgül otuz beş, Kilis sıfır virgül on üç, Kayseri eksi iki virgül doksan dokuz, Kastamonu eksi bir virgül yirmi dört, Kars eksi yedi virgül doksan dört, Karaman eksi sıfır virgül seksen bir, Karabük üç virgül yirmi dokuz, Kahramanmaraş eksi iki virgül doksan altı, Iğdır eksi iki virgül sıfır dört, Isparta üç virgül seksen dokuz, Hatay eksi sıfır virgül sıfır altı, Hakkari eksi yedi virgül kırk dört, Gümüşhane eksi dokuz virgül elli sekiz, Giresun eksi on dört virgül kırk sekiz, Gaziantep eksi bir virgül sıfır dört, Eskişehir bir virgül elli iki, Erzurum eksi on bir virgül on sekiz, Erzincan eksi iki virgül yetmiş dört, Elazığ eksi sıfır virgül otuz bir, Edirne beş virgül yetmiş iki, Düzce beş virgül seksen iki, Diyarbakır eksi bir virgül sıfır bir, Denizli sekiz virgül on bir, Bursa bir virgül sıfır iki, Burdur eksi iki virgül altmış bir, Bolu sıfır virgül kırk sekiz, Bitlis eksi altı virgül altmış sekiz, Bingöl eksi üç virgül sıfır üç, Bilecik bir virgül altmış üç, Bayburt eksi on bir virgül yetmiş dört, Batman eksi sıfır virgül on bir, Bartın iki virgül kırk bir, Balıkesir altı virgül doksan beş, Ağrı eksi altı virgül seksen dört, Aydın altı virgül kırk yedi, Artvin eksi üç virgül sıfır beş, Ardahan eksi on beş virgül doksan beş, Antalya on virgül altmış bir, Ankara eksi bir virgül sıfır, Amasya eksi bir virgül on sekiz, Aksaray sıfır virgül dört, Afyonkarahisar bir virgül seksen bir, Adıyaman üç virgül beş, Adana yedi virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Salı kapalı dokuz virgül otuz yedi, Çarşamba kapalı on iki virgül sıfır üç, Perşembe kapalı on virgül kırk beş, Osmaniye Salı açık yedi virgül doksan yedi, Çarşamba kapalı on virgül kırk bir, Perşembe kapalı dokuz virgül otuz sekiz, Kilis Salı açık dört virgül altmış iki, Çarşamba kapalı beş virgül yetmiş iki, Perşembe kapalı beş virgül yirmi dokuz, Karabük Salı parçalı bulutlu beş virgül kırk beş, Çarşamba parçalı bulutlu dokuz virgül otuz bir, Perşembe kapalı dokuz virgül seksen iki, Yalova Salı kapalı on üç virgül altmış sekiz, Çarşamba kapalı on bir virgül kırk dört, Perşembe parçalı bulutlu on bir virgül bir, Iğdır Salı açık eksi bir virgül altmış beş, Çarşamba açık eksi iki virgül otuz üç, Perşembe parçalı bulutlu eksi iki virgül otuz iki, Ardahan Salı açık eksi on üç virgül seksen sekiz, Çarşamba açık eksi on dört virgül sıfır yedi, Perşembe parçalı az bulutlu eksi on dört virgül sıfır dört, Bartın Salı parçalı bulutlu beş virgül altmış dört, Çarşamba kapalı yedi virgül altmış dört, Perşembe kapalı yedi virgül sıfır, Şırnak Salı açık sıfır virgül iki, Çarşamba açık sıfır virgül dört, Perşembe kapalı sıfır virgül doksan sekiz, Batman Salı açık dört virgül sıfır, Çarşamba açık dört virgül altmış dört, Perşembe kapalı beş virgül kırk sekiz, Kırıkkale Salı parçalı az bulutlu eksi bir virgül otuz dört. Çarşamba kapalı bir virgül yirmi dokuz. Perşembe kapalı bir virgül otuz beş. Karaman Salı parçalı az bulutlu bir virgül on altı. Çarşamba kapalı üç virgül seksen beş. Perşembe kapalı iki virgül elli beş. Bayburt Salı açık eksi on virgül otuz bir. Çarşamba açık eksi sekiz virgül elli dokuz. Perşembe kapalı eksi altı virgül sıfır beş. Aksaray Salı parçalı az bulutlu dört virgül dört. Çarşamba kapalı beş virgül elli bir. Perşembe kapalı altı virgül otuz üç. Zonguldak Salı parçalı bulutlu beş virgül elli yedi. Çarşamba kapalı dokuz virgül otuz üç. Perşembe kapalı sekiz virgül on dokuz. Yozgat Salı az bulutlu sıfır virgül kırk üç. Çarşamba kapalı iki virgül otuz dört. Perşembe kapalı iki virgül yirmi sekiz. Van Salı açık eksi altı virgül elli sekiz. Çarşamba açık eksi beş virgül on üç. Perşembe kapalı eksi üç virgül altmış altı. Uşak Salı parçalı bulutlu altı virgül doksan yedi. Çarşamba orta şiddetli yağmur beş virgül yetmiş dokuz. Perşembe parçalı bulutlu dört virgül doksan iki. Şanlıurfa Salı açık üç virgül altmış altı. Çarşamba parçalı az bulutlu dört virgül doksan altı. Perşembe kapalı beş virgül sıfır sekiz. Tunceli Salı az bulutlu sıfır virgül yirmi altı. Çarşamba parçalı az bulutlu bir virgül kırk sekiz. Perşembe kapalı iki virgül altmış dokuz. Trabzon Salı açık beş virgül yirmi iki. Çarşamba az bulutlu yedi virgül yetmiş dört. Perşembe kapalı sekiz virgül kırk altı. Tokat Salı parçalı bulutlu eksi bir virgül altmış altı. Çarşamba kapalı sıfır virgül sıfır altı. Perşembe kapalı bir virgül on beş. Tekirdağ Salı orta şiddetli yağmur on bir virgül yirmi beş. Çarşamba kapalı dokuz virgül altmış beş. Perşembe parçalı bulutlu dokuz virgül sekiz. Sivas Salı parçalı bulutlu eksi bir virgül kırk sekiz. Çarşamba parçalı bulutlu eksi bir virgül sıfır altı. Perşembe kapalı eksi sıfır virgül yirmi altı. Sinop Salı parçalı bulutlu üç virgül altmış altı. Çarşamba kapalı altı virgül yetmiş üç. Perşembe kapalı sekiz virgül elli üç.
Siirt Salı açık iki virgül on altı. Çarşamba açık iki virgül altmış dört. Perşembe kapalı üç virgül altmış dokuz. Samsun Salı parçalı bulutlu altı virgül seksen bir. Çarşamba parçalı bulutlu dokuz virgül elli bir. Perşembe kapalı on virgül altmış bir. Sakarya Salı kapalı on virgül seksen beş. Çarşamba hafif yağmur on bir virgül yetmiş beş. Perşembe hafif yağmur on virgül elli beş. Rize Salı açık eksi üç virgül elli yedi. Çarşamba açık eksi bir virgül sıfır üç. Perşembe kapalı eksi sıfır virgül yirmi dokuz. Ordu Salı parçalı az bulutlu eksi sıfır virgül on bir. Çarşamba parçalı bulutlu iki virgül on sekiz. Perşembe kapalı üç virgül elli dokuz. Niğde Salı açık eksi bir virgül bir. Çarşamba kapalı eksi sıfır virgül sıfır sekiz. Perşembe kapalı sıfır virgül yetmiş altı. Nevşehir Salı az bulutlu bir virgül yirmi iki. Çarşamba kapalı iki virgül elli sekiz. Perşembe kapalı üç virgül on bir. Muş Salı açık eksi beş virgül dört. Çarşamba açık eksi üç virgül altmış yedi. Perşembe kapalı eksi iki virgül yirmi yedi. Muğla Salı orta şiddetli yağmur yedi virgül doksan altı. Çarşamba hafif yağmur dört virgül dokuz. Perşembe hafif yağmur beş virgül elli dört. Mardin Salı açık bir virgül dört. Çarşamba açık iki virgül on dokuz. Perşembe kapalı üç virgül sıfır iki. Kahramanmaraş Salı parçalı az bulutlu eksi bir virgül yirmi altı. Çarşamba parçalı bulutlu bir virgül sıfır altı. Perşembe kapalı sıfır virgül elli altı. Manisa Salı orta şiddetli yağmur sekiz virgül on altı. Çarşamba kapalı beş virgül altı. Perşembe parçalı bulutlu altı virgül kırk altı. Malatya Salı parçalı az bulutlu eksi sıfır virgül sekiz. Çarşamba parçalı az bulutlu sıfır virgül sıfır iki. Perşembe kapalı bir virgül sıfır iki. Kütahya Salı kapalı dört virgül doksan yedi. Çarşamba hafif yağmur beş virgül yetmiş beş. Perşembe hafif yağmur beş virgül otuz üç. Konya Salı parçalı bulutlu üç virgül elli iki. Çarşamba hafif yağmur dört virgül kırk bir. Perşembe kapalı dört virgül kırk bir. Kocaeli Salı kapalı on virgül yirmi üç.
Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül kırk dört. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül seksen altı. Kırşehir Salı parçalı az bulutlu bir virgül dört. Çarşamba kapalı iki virgül yetmiş dokuz. Perşembe kapalı üç virgül bir. Kırklareli Salı orta şiddetli yağmur sekiz virgül yirmi dört. Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül dokuz. Perşembe parçalı bulutlu yedi virgül kırk üç. Kayseri Salı az bulutlu bir virgül otuz üç. Çarşamba parçalı bulutlu iki virgül on beş. Perşembe kapalı üç virgül altı. Kastamonu Salı parçalı bulutlu sıfır virgül doksan iki. Çarşamba parçalı az bulutlu iki virgül doksan bir. Perşembe kapalı beş virgül elli sekiz. Kars Salı açık eksi yedi virgül doksan iki. Çarşamba açık eksi sekiz virgül elli bir. Perşembe parçalı az bulutlu eksi sekiz virgül elli dokuz. İzmir Salı orta şiddetli yağmur on bir virgül doksan sekiz. Çarşamba kapalı sekiz virgül altmış beş. Perşembe parçalı bulutlu on virgül yirmi yedi. İstanbul Salı kapalı on üç virgül seksen üç. Çarşamba kapalı on bir virgül bir. Perşembe parçalı bulutlu dokuz virgül doksan beş. Mersin Salı az bulutlu dokuz virgül iki. Çarşamba kapalı on virgül dokuz. Perşembe kapalı on virgül seksen yedi. Isparta Salı hafif yağmur dört virgül altmış sekiz. Çarşamba kar yağışlı üç virgül otuz bir. Perşembe kar yağışlı iki virgül elli bir. Hatay Salı açık eksi sıfır virgül sıfır yedi. Çarşamba kapalı iki virgül on altı. Perşembe kapalı bir virgül doksan altı. Hakkari Salı açık eksi yedi virgül sıfır dokuz. Çarşamba açık eksi beş virgül seksen dokuz. Perşembe kapalı eksi dört virgül yetmiş iki. Gümüşhane Salı açık eksi sekiz virgül kırk sekiz. Çarşamba açık eksi yedi virgül yirmi dokuz. Perşembe kapalı eksi beş virgül elli iki. Giresun Salı parçalı az bulutlu eksi on bir virgül on dokuz. Çarşamba parçalı az bulutlu eksi sekiz virgül doksan altı. Perşembe kapalı eksi yedi virgül on altı. Gaziantep Salı açık iki virgül dört. Çarşamba kapalı üç virgül yetmiş dört. Perşembe kapalı üç virgül sekiz. Eskişehir Salı kapalı beş virgül sıfır beş. Çarşamba hafif yağmur beş virgül seksen beş. Perşembe hafif yağmur altı virgül doksan dört. Erzurum Salı açık eksi beş virgül sıfır sekiz.
Çarşamba açık eksi dört virgül seksen altı. Perşembe kapalı eksi dört virgül doksan altı. Erzincan Salı az bulutlu eksi bir virgül yirmi dört. Çarşamba açık sıfır virgül otuz sekiz. Perşembe kapalı bir virgül doksan sekiz. Elazığ Salı az bulutlu eksi sıfır virgül otuz iki. Çarşamba az bulutlu sıfır virgül yetmiş dört. Perşembe kapalı bir virgül seksen beş. Edirne Salı hafif yağmur sekiz virgül doksan dört. Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül yirmi sekiz. Perşembe az bulutlu altı virgül altmış dört. Diyarbakır Salı açık üç virgül sıfır yedi. Çarşamba açık üç virgül kırk dokuz. Perşembe kapalı dört virgül on beş. Denizli Salı parçalı bulutlu on virgül kırk beş. Çarşamba orta şiddetli yağmur yedi virgül yirmi üç. Perşembe parçalı bulutlu sekiz virgül kırk üç. Çorum Salı parçalı az bulutlu sıfır virgül yirmi beş. Çarşamba kapalı üç virgül yetmiş yedi. Perşembe kapalı üç virgül altmış yedi. Çankırı Salı parçalı az bulutlu eksi bir virgül seksen yedi. Çarşamba parçalı bulutlu sıfır virgül otuz üç. Perşembe kapalı bir virgül seksen bir. Çanakkale Salı hafif yağmur sekiz virgül altmış üç. Çarşamba kapalı altı virgül otuz dokuz. Perşembe parçalı bulutlu beş virgül otuz sekiz. Bursa Salı kapalı on virgül yetmiş dokuz. Çarşamba hafif yağmur yedi virgül yetmiş dokuz. Perşembe parçalı bulutlu altı virgül seksen yedi. Burdur Salı hafif yağmur yedi virgül yirmi dokuz. Çarşamba şiddetli yağmur dört virgül seksen üç. Perşembe hafif yağmur üç virgül yetmiş dokuz. Bolu Salı kapalı dört virgül yirmi dokuz. Çarşamba hafif yağmur yedi virgül iki. Perşembe kapalı beş virgül yetmiş iki. Bitlis Salı açık eksi altı virgül yirmi dokuz. Çarşamba açık eksi dört virgül on altı. Perşembe kapalı eksi üç virgül on altı. Bingöl Salı açık eksi iki virgül kırk bir. Çarşamba açık eksi bir virgül yirmi iki. Perşembe kapalı sıfır virgül yirmi altı. Bilecik Salı kapalı altı virgül sıfır üç. Çarşamba orta şiddetli yağmur altı virgül on iki. Perşembe kapalı altı virgül kırk iki. Balıkesir Salı orta şiddetli yağmur dokuz virgül otuz üç. Çarşamba kapalı yedi virgül on altı. Perşembe parçalı az bulutlu altı virgül elli altı. Aydın Salı orta şiddetli yağmur on virgül doksan altı. Çarşamba hafif yağmur beş virgül elli dokuz.
Perşembe parçalı az bulutlu yedi virgül otuz dokuz. Artvin Salı açık eksi sıfır virgül seksen altı. Çarşamba açık sıfır virgül otuz dört. Perşembe parçalı bulutlu sıfır virgül altmış sekiz. Antalya Salı hafif yağmur on dört virgül kırk yedi. Çarşamba orta şiddetli yağmur on iki virgül yirmi sekiz. Perşembe hafif yağmur on bir virgül otuz bir. Ankara Salı parçalı bulutlu üç virgül seksen iki. Çarşamba hafif yağmur altı virgül dört. Perşembe kapalı altı virgül on sekiz. Amasya Salı parçalı bulutlu beş virgül sıfır üç. Çarşamba parçalı bulutlu yedi virgül otuz beş. Perşembe kapalı sekiz virgül sıfır beş. Ağrı Salı açık eksi beş virgül elli üç. Çarşamba açık eksi beş virgül on dört. Perşembe kapalı eksi dört virgül altmış yedi. Afyonkarahisar Salı kapalı üç virgül seksen dört. Çarşamba hafif yağmur dört virgül altmış yedi. Perşembe hafif yağmur beş virgül bir. Adıyaman Salı açık üç virgül bir. Çarşamba parçalı bulutlu dört virgül yetmiş üç. Perşembe kapalı beş virgül yirmi üç. Adana Salı açık yedi virgül elli sekiz. Çarşamba kapalı on virgül kırk üç. Perşembe kapalı on virgül sıfır iki. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Adana, Hava Kalite İndeksi, beş. Düzce, Hava Kalite İndeksi, üç. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, üç. Kilis, Hava Kalite İndeksi, iki. Karabük, Hava Kalite İndeksi, iki. Yalova, Hava Kalite İndeksi, üç. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, bir. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, bir. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, iki. Batman, Hava Kalite İndeksi, üç. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, üç. Karaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, üç. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, bir. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, bir. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, bir. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, dört. Sivas, Hava Kalite İndeksi, üç.
Sinop, Hava Kalite İndeksi, bir. Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, beş. Rize, Hava Kalite İndeksi, iki. Ordu, Hava Kalite İndeksi, üç. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, iki. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, bir. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, üç. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, üç. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, üç. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, dört. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, bir. İzmir, Hava Kalite İndeksi, dört. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, beş. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, üç. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, bir. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, üç. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, üç. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, üç. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, bir. Edirne, Hava Kalite İndeksi, üç. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, üç. Denizli, Hava Kalite İndeksi, üç. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, beş. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, üç. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, bir. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, bir. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, üç. Aydın, Hava Kalite İndeksi, dört. Artvin, Hava Kalite İndeksi, bir. Antalya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi, beş.
Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.